Gazeteleri takip ettiyseniz Arnavutluk'ta Tiran'da bir konferans düzenlenecek. Arnavutluk Tiran. Ne konferansı? Bu konferansta, bunları özür dileyerek söylüyorum, eşcinsellik, homoseksüellik, biseksüellik, transseksüellik, interseksüellik, her ne kadar sapıklık varsa bu sapıklıkları nasıl koruruz, nasıl geliştiririz diye Avrupa Birliği tarafından toplanan bir konferans. Hocam Avrupa Birliği yapıyor, bize ne diyemezsin. Niye diyemem hocam? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu konferans oylandı. Destek verelim mi, vermeyelim mi? Peki ne çıktı? Destek verelim çıktı. Şimdi gönderecek milletvekili arıyorlar. Kim gidecek bu konferansa? Bak buradan söylüyoruz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Allah'ım sen Lut kavmini helak ettin. Sodom'u, Gomorre'yi helak ettin. Bunların işlemiş oldukları bu sapkın günahtan dolayı bunları yerle bir ettin. Ama kusura bakma, biz bunları muhafaza edeceğiz. Kusura bakma ya Rabbi, biz bunları geliştireceğiz. Bunların önünü açacağız. Bunları kanunla koruma altına alacağız demektir. Bu ne demektir peki? Bu Allah'a savaş açmak demektir. Alnı secdeye giden hiçbir Müslüman milletvekili de olmuş olsa bu meseleye destek veremez. Bırakın oylama yapılmasını, bu meselenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirilmesiyle büyük bir zuldür muhterem kardeşler. Böyle bir şey olabilir mi ya? %99'u Müslüman bir memleketiz biz ya. 250 bin şehit vermişiz Çanakkale'de ya. Babalarımız, dedelerimiz sırf bu sapkın günahlar bu topraklara ulaşmasın diye şehit oldular. İçki serbest olmasın diye şehit oldular. Faiz serbest olmasın diye, kumar etrafı kaplamasın diye, zina yaygın olmasın diye, eşcinsellik, ateizm yayılmasın diye dedelerimiz şehit oldular. Şimdi o dedelerimiz kalksalar gelseler, görseler ki onların torunları mecliste eşcinselliği oyluyor. Destek verelim mi, destek vermeyelim mi noktasına getirmişler. Vallahi yüzümüze bakmazlar.